Bir gün bir Dagandi adında bir oyuncu varmış. O oyuncu bu oyunu oynamış, oynamış, oynamış. YouTube'a videolarını atmış. Ve fark etmiş ki oyunun yeni sürümü çıkmış. Ve o mal gibi hala eski sürümleri oynamaya devam ediyormuş. Kendine çok kızmış ve bir şeye karar vermiş. Yeni sürümün videosunu çekeyim lan demiş. Bunu niye daha önce düşünmedim demiş. Ve yeni sürümün videosunu çekmeye karar vermiş. Ve karşınızda o video. Selamlar, ben Dagandi. Bugün <laughs> Selamlar, ben Dagandi. Bugün lan ittirme lan. Lan. Ha. Lan vuramıyorum da yürü git. Selamlar, ben Dagandi. Size çiçek fırlatıyorum. Lütfen bana oy verin. Evet. Selamlar, ben Dagandi. <laughs> Ya yeter, aynı şeyse. Evet, e, Minecraft e, modlu, e, modsuz pardon, e, Survival bir yirmi dokuz mükemmel süper, e, evet, e, video. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, işte bir seri yaptık ya. Yeni seri. Vanilla Minecraft, tabi mod var ama olan modlar da işte görüntü modları, yani oyunun e, oyuna bir eklenti yapmıyor. Yani şöyle diyeyim, bir içerik eklemiyor, sadece görünüş değiştiren modlar. Ya böyle bir seriyi başlatmamın sebebi de, yani başta söyledim mi ya ben? Ya işte ne oldu? Vanilya oynamıyoruz. E, çok önemli değil diyeceksiniz. Ee, yeni sürüm geliyor. Biz o sürümün modlarının çıkmasını falan filan bekleyeceğiz de bilmem neydi. Hem onun yerine bari seri yapayım. Vanilla Minecraft serisi. Orada hem yeni sürümü test etmiş oluruz. Hem de işte oyun oynarız ya. Bir şeyler yapıyoruz işte. Çok takmayın kafanıza siz de. Ben hastayım bu arada. Onun için artık ee, yani kusura bakmayacaksınız. Yapacak bir şey yok. O kömür. Onu ha koy. Oo tamam tam tam yatak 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 yatak. Yatak. Gel lan buraya yatak. Arkadaşlar bu arada sormuş olayım. Hani böyle Minecraft dışında sevdiğiniz, beğendiğiniz, oynadığınız, ne bileyim videosunu izlemeyi sevdiğiniz e, bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani ben böyle farklı oyunlar oynamayı severim. Hoşuma gidiyor. O yüzden yani yazarsanız onları da oynarız. Bu ne? Oğlum yarısı beyaz yarısı kara. Ayda iki tane tekne mi var yoksa bir tekne birleşmiş tarzı bir şey mi?
Oha! Oha! yirmi bir tane. E, bu, bu fazla olmuş biraz. Okey, hiç şikayet edemeyeceğim. Umurumda değil benim. Evet, ikisi birleşik bu arada. Galiba. Aa, bir tane hasar yedik. Neyse. Bu nerede? Oha, dibimizde bir de. Şurası. Oh, oh. Mis gibi, mis gibi. Hemen bir yatak yapalım. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, bir tık hastayım. Sesim birazcık cırtlak böyle. Sinir bozucu olabilir. Ee, yapabileceğim bir şey yok yani o konuda. Maalesef ki yapabileceğim hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu arada videonun daha başlarındayken söyleyeyim. Lütfen like atın videoya. Yorum yazın ve kanala abone olun lütfen. Yani videoyu çok kişi izlese bile etkileşim düşük geliyor bazen. Video insanların önüne çıkmıyor. Mesela altmış kişinin önüne çıkıyor, kırk kişinin önüne çıkıyor. Daha kimsenin önüne çıkmıyor. Onun için lütfen like atın, ee, yorum yapın, abone olun beğendiyseniz. Yani, e, yorum yapsanız, like atsanız çok sevinirim. Ya aslında baktığınız zaman bir yirmi bir dokuz güncellemesiyle fazla fazla şey eklenmedi ama artık Mojang açıkladı zaten. E, güncellemeleri daha sık getirecekler. Daha küçük olacak ama daha sık getirecekler. E, ben de, e, her on güncellemede bir, e, gidip de sürüm değiştirmek istemediğim için. Yani mesela nasıl anlatayım? Modlu çekiyoruz. Oradaki modlar mesela her sürümde olmadığı için, sürekli güncellenen modlar olmadığı için ve köy bulduk. Sürekli güncellenen modlar olmadığı için, e, yani mesela güncelleme geldiği dire-, gibi direkt o sürümde devam edemiyorum. Onun için böyle bir seriye başladım. Yalnız bakın şuralar çok iyi. Ben, ben şuranın tepesine yerleşebilirim de bak madenci evi varmış. Bu buralar güzelmiş ya. Biz buradan çok ayrılmayalım en iyisi. E, bun, buna da gidelim bari. Bu benim geldiğim yere mi götürüyor acaba? Arkadaşlar bu bizi geldiğimiz yere geri götürüyor gibi ama dur bakalım. Aa, bunun yeri farklı lan. Oha. Tam tekne şurada da bu, bu burada. Oha. Oo. Bir daha. Arkadaşlar vallahi çok güzel bir başlangıç oldu ha. Birinci bölümden bayağı bir gelişeceğiz bu gidişle.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, köyden hafif uzak şuralarda bir yerlerde bir ev yapalım. Veya nereye yapalım? Ya evim köyü görsün istemiyorum, o yüzden şu tarafa yapsak güzel olabilir bence. Bence burası kesinlikle güzel bir yer. Ev yapmak için özellikle. Ee, eşyalarımızı buraya bir yere yerleştirelim. Şimdi botumuz var. Diğer parçaları tamamlayalım o zaman zırhımızdaki. Full set olduk bile. Ee, baltamız eksik demir. Onları yapalım. Balta ve kürek de tamam. E, bir sandık yapıp onun içine gereksiz eşyalarımızı koyalım bari. Şimdi, e, şöyle yapalım. Köylüleri bir güvene al-, güvence altına alalım. Güvencemiz altına diyeyim. E, yemekleri de yanımıza alalım da aç kalmayak bari. Şunları da, e, şöyle yapalım. Demirimiz vardı zaten. E, bir çakmak taşı bulup yakarak keselim de bundan sonra hani en azından fırını beklemek zorunda kalmayız. Böyle bu şekilde. E, hazır buradayken, e, şeyi de alalım. Bizim şeker kamışlarını. E, şuraya bir yere ekelim. Tabi daha güzel düzenli bir yer yaparız sonra da. Şimdilik böyle ekelim. Büyüsünler. Evet, çakmak taşı çıktı. Demiri de alalım. Hatta şöyle yapalım. Benim bu sandık işleri bitmeyecek bu gidişle. Bir tane de kalkan yapalım. Biz yatakları toplayalım, bir eve koyalım ya da buraya mı koysak? Bu ev büyük ihtimalle en kolayı olacaktır. O yüzden buraya koyalım. Ha bu arada, e, köylü dengelemesini açmadım. Çünkü en son bizim modlu da, e, hatırlarsınız bayağı sıkıntı yaşamıştık. Bir de modlu da hani, e, şeyler var. E, modlardan kaynaklı bu bataklık köylüleri spawn olabiliyor. Ama burada öyle bir imkan yok. E, ben de ondan dolayı dedim bari riske atmayayım. E, köylü dengelemesi denemesini açmayayım dedim. Öyle oynuyorum o yüzden. Gir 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 gir. Ha. İşte böyle. Hepsini sıkıştırdık. Kaçışları yok. Şimdi bu gereksiz ağaçlar oluşmuş bazı. Köyün ortasında, yolunda. Onları hemen yok edelim. Keşke Falling Tree de ekleseydik ya. Neyse.
Buraya bir de çit kapısı yapalım. Allah kahretsin. Çit yaptım direkt. Evet. Mükemmel bir tasarım var şu an önünüzde. Bunlar çok baş ağrıtıyor ama. Susun olur mu? Şimdi bu domuzları öldürmeyeceğim çünkü burada domuz farmı yaparız. O ne, demir mi? Vallahi parlıyor bir şey. Şimdi köyleri bir süre boş verip kendi evimize bakalım biz be. Kendi işimize bakalım. Ev, evimizi yapalım be.